Merhaba arkadaşlar. Şimdi de size Adana usulü su böreği yapacağız. Her şeyi bilen kadınla.
Yani
Uzun zamandır video çekemiyorduk her şeyi bilen kadınla. Ee, ona da bir merhaba diyelim.
merhaba. Merhaba arkadaşlar. Bugünkü e, bugünkü tarifimiz yalancı su böreği, Adana usulü. Şimdi e,
Neden yalancı su böreği? Nesi eksik?
yalancı derken yani e,
Yufkası hazır olduğu için mi?
olabilir. Yufkası hazır olduğu için olabilir. Evet.
Anladım. Ha. Şimdi burada malzemelere bakalım.
Evet, evet. Evet.
Ne kadar, ne tür malzemeler kullanıldı?
Şimdi malzeme, evet, altı adet yufkamızı rulo şeklinde yuvarlayarak kestik.
Şimdi şuradan başlayalım.
Sonra hepsini bir tane küvete veya bir tepsiye koyduk. Sonra güzelce bunları harmanlıyoruz. Harmanladıktan sonra bir kenara koyuyoruz. Sonra iki yüz elli gram tereyağını rendeledik. Onu da ayırdık.
Tereyağı mı, kaşar mı?
Pardon, kaşar kaşar pardon. iki yüz elli gram kaşarı güzelce rendeledik. Onu da ayırdık bir kenara kabımıza.
Tamam, borcamımız hazır. Ve burada ne var?
Borcamımız hazır. Ee, burada üç tane yumurta güzelce çırptım. Ondan sonra bir tane sade maden suyu koydum içerisine. Bir bardak, bir bardak süt kattım. Ee, bir bardak zeytin, normal sıvı yağ kattım. Güzelce harmanladım, karıştırdım. Onu araya sos olarak koyacağız. Ee, şimdi öncelikle fırınımızı yüz seksen dereceye ayarladık. kırk beş dakikada bir, evet, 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 fırınımızı önceden ısıttığımız kırk beş derece, kırk beş dakika pişireceğiz yüz seksen derecede.
Önceden mi ısıtıyoruz fırını? Tamam.
Ee, önce fırın tepsimizi yağlayacağız. Evet arkadaşlar, şimdi borcamımızın tabanına sürdüğümüz tereyağını, tereyağı da, evet, tereyağı kullanırsanız daha uygun olur. Ama ben normal
Tereyağı mı, tereyağının lezzet ikizi mi?
tereyağının lezzet ikizi. Ben de yalancı tereyağı.
Yalancı tereyağı. <laughs> Zaten yalancı su böreği yapacağız.
Ama şimdi, şimdi arkadaşım, evet, şimdi yalancı su böreği olduğu için biz her şeyin yalancısını yapıyoruz.
Her şey yalancı mı?
Kaşarla yufka gerçek. Bir de diğer kullandığımız, e, kullandığımız malzemeler.
Aslında her şey gerçek. <laughs>
Her şey gerçek. Yalancı, birazcık yalancı olsun diye ben e, normal bir e, sana yağ kullandım. Arkadaşlar,
Hmm.
tepsimiz yanmasın açısından şöyle yapalım kenarından. Ben böyle. Evet arkadaşlar, e, borcamımızı yağladık. Şimdi ilk katmanını katıyoruz. Güzelce yayıyoruz tepsimize.
Şöyle bir yayalım. Evet. Biraz daha koyalım. E, birinci katmandan şimdi e, hazırladığımız sosu koyuyoruz.
Hazırladığın sosu.
Gezdirerek.
Mesela her kata kaç kepçe koysunlar?
Her kata bir kepçe, bir kepçe olabilir.
Anladım.
Biraz daha, yani göz kararı ayarlayacaklar onu. Ben bu şekilde kattım. Üzerine şimdi tekrar yufkamızı alıyoruz.
Şimdi videonun başlığına yalancı su böreği nasıl yapılır mı diyeceğiz yoksa e, yalancı su böreği nasıl yapılmaz mı diyelim?
Şöyle söyleyelim. Yalancı su böreğini uygulama, uygulamalı olarak yapıyoruz.
Onu zaten yapıyoruz da hani demek istediğim neyse boş ver, devam edelim biz.
Biz devam edelim. Şöyle. Evet arkadaşlar, bir katman daha hazırladık. Şimdi biz bu katmanla kaşarımızı koyuyoruz. Serpiştiriyoruz böyle. Evet.
Peki gerçeğinde kaşar mı kullanıyorlar yoksa farklı bir peynir mi?
Kaşar. Hayır, gerçeğinde de kaşar kullanıyorlar. Bizimki birazcık yalancı. Yani birazcık yalancı oldu.
Şimdi mesela bazı yerlerde işte Adana usulü su böreği falan satılıyor. Hatta ülke genelinde biraz da meşhur da oldu.
Evet.
Onlarda da gene bu peyniri mi kullanıyorlar yoksa?
Ee, yan ürün de kullanabilirler ama bizim kullandığımız orijinal. Ee, kaşarları yaydıktan sonra te, e, yufkaların üzerine arkadaşlar bir biraz daha sos koyuyoruz. Ee, tekrar bir katman daha yapıyoruz üzerine.
Peki mesela biz normalde şimdi sen bu işlemleri yaparken e, videoyu böyle kısa kesip de paylaşabilirdik.
Evet.
Neden uzun bir şekilde videoyu paylaşıyoruz? Onu da seyircilere söyle.
Ee, arkadaşlar daha iyi anlasın diye.
Daha iyi anlasınlar diye.
Yani daha iyi, yani uygulama olarak onlar da izleyerek yapabilir.
Yoksa aslında hem izlerken keyif de alsınlar diye mi?
E, tabii ki tabii ki. Hem keyif alsınlar hem de izleyerek de kendileri de uygulayabilir.
Evet.
Evet. Yani orta katmana, orta katmana koyuyoruz genelde kaşarları. Sosu en üstte ve en alt katmana katıyoruz. Tabana değil, bir üstte.
Şeyi fazla olmadı mı peyniri, kaşarı? Hani sanki sadece ortaya falan konulsa daha iyi olmaz mı? Yoksa daha önce de yaptığım bir tarif mi?
Ben birazcık birazcık fazla kattım.
Ha, elim bol diyorsun. Peki neden neden elim bol?
Evet, elim bol.
Çünkü malzemesi bol olursa daha güzel olur.
He, anladım.
Evet.
Genelde mesela eli bol olanlar, hani ailesi kalabalık olanların genelde eli bol olur. Doğru değil mi? Hani herkese yetsin diye, evet.
Evet, biz kalabalık bir aileyiz. Biz kalabalık bir aileyiz.
Gözümüz gönlümüz tok diyorsun.
E, tabii ki.
Bol bol yaparız diyorsun.
Gözü gönlü çok bol bir insanım ben.
Evet.
Sen de iyi bilirsin. Değil mi?
Neyse, bir gülme tuttu beni ama.
Sen de iyi biliyorsun.
Ben bilmem mi ya?
Bilirsin bilirsin.
Mercimekli köfte yapıyorsun, içinde mercimek yok. Bilirim, hepsini bilirim ya.
Ay ay yine beni vurdun yerden yere.
Tavuk sote yapıyorsun, içinde tavuk yok.
Sen var ya. O sos.
Ama olsun, en azından uğraşıyorsun, yapıyorsun, ediyorsun.
Yani yapmaya çalışıyorum ama e, malzemeden kaçtığımdan falan değil de o bir hata oldu.
Elbette.
Hata yaptım. O yüzden o da sana yapmadım desem de kızacağını biliyorum. Yaptı, yaptı ama güzel olmamış desin en azından.
Evet.
Evet arkadaşlar.
Peki bir şey soracağım. Mesela yufkaları e, rulo şeklinde öyle kestin ya.
Evet.
Tüm tüm koysan olmaz mıydı?
Yufkaları mı?
Evet.
Hayır, olmaz.
Neden?
Çünkü yaprak yaprak olacak. Bak gördüğün gibi yaprak yaprak oldu.
Çıkarken anladım. Evet.
Şimdi bu kalan sosumuzu, evet, evet.
Şimdi son katmanını yapıyoruz. Ondan sonra fırına gidiyoruz.
Şimdi bu son sosumuzu güzelce üzerine, aynen arkadaşlar.
O zaman fırından sonra görüşmek dileğiyle diyoruz.
Şimdi yüz seksen derece ısıttığımız fırına bu e, yaptığımız böreğimizi koyuyoruz. E, bekliyoruz. Piştikten sonra göreceğiz bakalım nasıl olacak.
Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar, şimdi e, böreğimiz pişti. Şimdi böreğimize bakacağız. Nasıl pişmiş? Evet, çıtır çıtır mis gibi kokular geliyor. Ee, şimdi bir dilim alalım. Arkadaşlar şimdi e, bir dilim çıkartıyoruz.
Bıçakla kes orayı. İşte kenarın güzelliği de bu.
Evet. Kenardan aldık. Menajerimize veriyoruz. Bir tatsın bakalım. Altına bakalım arkadaşlar. Altı da gayet güzel kızarmış. Evet.
İç, içte peynirini bir gösterir misin bana, kaşarını?
Evet, iç peynirine de bakalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kaşarlar lokum lokum olmuş. Evet.
Peki şimdi ben bunun tadına bakacağım da mesela şu an sıcak. Bu dinlendiği zaman mı daha güzel olur yoksa sıcak sıcak mı?
Dinlendir, dinlediği zaman daha güzel olur. Dinlendirin arkadaşlar. Ondan sonra yiyin. Ee, bu arada arkadaşlar beğeni yapmayı, yorum yapmayı ve abone olmayı lütfen unutmayın. Bir dahaki sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Niye hemen videoyu kapattın? Bilmiyorum. Tadımı seyirciler bilmesin diye mi?
<laughs> Bana ne ya, onlar da baksın.
Yo, gerçekten abla çok güzel olmuş.
Gerçekten.
Kıtır kıtır. Peynir de çok güzel erimiş içinde. O zaman şöyle söyleyeyim. Yani bir dahaki videoda mesela ne yapıp videosunu çekelim diye yorumlarda belirtsinler. Biz de ona göre yapalım.
Tamam.
Tamam. O zaman arkadaşlar şimdilik bizden bu kadar. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Ee, yorum yapıp beğenmeyi unutmayın ve abone olursanız çok seviniriz. Adana'dan sevgiler, selamlar.